Azerbaycan koronavirüs kısıtlamalarını yumuşatıyor. Bugüne kadar 350 binden fazla kişide Covid-19 tespit edilen Azerbaycan'da yeni tip koronavirüs dolayısıyla uygulanan bazı kısıtlamaların kaldırılması ve normalleşme sürecine ilişkin kararlar açıklandı. Azerbaycan Bakanlar Kurulu'nun aldığı karara göre açık havada maske kullanımı zorunluluğu 31 Mayıs'ta kaldırılacak. Aynı tarihte Bakü metrosu ve şehirler arası ulaşım da açılacak. İbadethaneler, alışveriş merkezleri, plajlar ve spor salonları 10 Haziran'da açılacak. Açıklamada vatandaşların 10 Haziran'dan itibaren cami ve mescidlerde ibadetlerini gerçekleştirebileceği aktarıldı. İbadət yerlərinə kısıtlı sayda kişilerin alınacağı ifade edilen açıklamada vatandaşların maske takması ve sosyal mesafeni koruması gerektiği de belirtildi. Karantina kurallarına uygun olarak maske takmak ve mesafeyi korumak şartıyla 10 Haziran'dan itibaren alışveriş merkezleri, spor ve sağlık merkezlerinin de yeniden faaliyete başlayacağı ifade edildi. Yakın dönemde ülkede Covid-19 aşı kartı uygulaması başlatılacak. Aşı yaptıranlara ve Covid-19'a yakalanıp sağlığına kavuşanlara bu kart verilecek. Spor salonları, konser ve benzeri etkinliklere sadece Covid-19 aşı kartı olanlar alınacak. Geçen hafta uygulanan kurallar kapsamında plajların da 10 Haziran tarihinden itibaren açılacağı duyuruldu.